Bu nasıl yatış şimdi? Nasıl yani? Uyuma şekline bakın. <laughs> Bu cadıya bakın. Altında bomba var. Dokunduğunda patlayan bir tipten. Allah, öğleden sonraya geldik neredeyse. Ben geç uyandım. Tipini yerim. Uh. Yemeğimi yapıyorum. Biraz terledim. Üzerimi değişim diye çıktım. Kargom geldi. Kedileri kaplarını yıka, temizle, bakım yap. Yemeklerini ver. Yoruldum vallahi. Bir komşu ekmek yapıyormuş. Börek koyunca gidecektik. Hani Fatma abladan ses çıkmadı. Öğleden sonra gideceğiz herhalde. Ben de o esnada yemeğimi yapayım dedim. <laughs> Eriye bakar mısınız? Güneşin vurduğu yerler değişik, iç, iç taraflar başka. Ondan sonra şimdi işte onu bekliyorum. O esnada da bugün oğluşumun doğum günüydü. Evet. Şey on sekiz oldu. Onu kutladım. Kızıma da teşekkür ettim. Mamalar göndermiş evdekiler için. Mama istedim ondan. O da yolladı. Onu hallettim derken böyle. Haydi görüşürük dedim. Şimdi bak. Bunlar burada. Yatışa bak. Tipe bak. Mahmure aşağıya koltuğun kenarına gelmiş. Çiğdem uzanırsa yatacak. Ya çok akıllı mamışım da benim. Tipe bak. Ne yapıyorsun? Kırçıllı. <laughs> Gözlere bak. Kız bunlar hepsi kulak. Kulaktan oluşuyorlar. <laughs> Yukarı çıkıyor musun? Ana gitti annesini. Çok emmek istiyor ama. Aralarında emmek isteyen tek bu. Gitmiş. Anne pas vermiyor. Şimdi dible yapıyorum. Ee, bilirsiniz, bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Domatesleri rendeledim. dört beş tane domatesi. Tereyağı, birazcık sıvı yağ. Domatesleri hafif pişirdikten sonra fasulyeleri de küçük kestim. Şimdi fasulye yumuşayıncaya kadar, yani pişinceye kadar bekliyorum. Çünkü pilav çabuk pişiyor. Şöyle de içine azıcık pirinç koyacağım.
Fasulyenin pişmesini bekliyorum. Biraz zaman alır. Acele etmeyin. Çiğ kalır pirincinizi. Yani pirinç çok çabuk piştiği için fasulyeyi pişiremezsiniz. Bu şekilde zaten bayağıdır da pişiyor. Pişmedi. Bilmiyorum. Şimdi biraz daha su ilave edeyim. Kıtır kıtır olsun istemiyorum. Evet. O pişsin. Ben de birazcık telefonda işlerim var. Ayarlarım var. Onları halledeyim. Şükür biraz mola. Vallahi bir iki gündür telefonla meşgulüm. Airbnb'nin e, yükleme işlemleriyle uğraşıyorum. Resmi işlemleri çok fazla. E, dediğimiz gibi korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü tamamen resmi, burayı böyle hani konaklama alanı gibi falan ayarlıyor. Ay bir tane şeyde takıldım, saatlerdir onunla uğraştım. Dün zaten ayrı bir şeye takılıyorum, saatlerce onunla uğraşıyorum. İşte E-Devlet'ten belgeler, o ayarlamalar, E-Devlet'e başvurular vesaire. İşte dün de onunla uğraşmıştım. Bugün de onunla uğraştım, uğraştım, uğraştım. Bahçeye inip bu güzelim yağmurdan sonra e, sebzelerim büyümüş mü hiç bakamadım. Şimdi yine melle konusu var. Hatice ekmek yapacaktı bugün. Bizi çağırmıştı. Şimdi gidiyoruz Fatma ablayla. Onda ses çıkmadı. O da biraz rahatsızmış. Şimdi gidiyoruz melleye. Geliyor melleci. Ee, hayır, kamera. Görüntü çekiyorum. Çekiyorum işte. Velhasıl şimdi hava alma vakti. Bakalım komşuya gidiyoruz. Evet, yine bir ekmek yapımı. Sürekli ekmek yapımı. <laughs> Burası başka bir komşunun fırını. Şurada da çay yapıyorlar. Biz çaya geldik, oturmaya geldik vallahi hazıra.
Hmm, seni pek beğenmiş ben mi
<laughs>
<laughs>
Ben, ben ye hakkı.
Ablanın da yeğeni varmış, beni takip ediyormuş da
Ha?
Ha, Fadime.
onu söylüyor.
Ha.
Nereye gidiyorsun? Beğenmedin mi beni? Kaynamıyordun sen.
Kaynamak üzeredir.
Demleyebileceksen demle Fatma. Ya şabam demle. O, o temiz demle.
Ayşe kalk. Ha, Yavuz demliyor.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Ünün duyuldu.
Kalk Ayşe bak.
Yavuz demleme ünü.
He? Kalk kız oturup durma.
Açacak bir varmadı köyde Yavuz çay demle kardeşim.
Ben bilemem ki, bilebileceğim
Bilirsin,
Yiyenine el
mi?
bilirsin kalk.
salla. Yiyenine el salla.
Bana mı değil?
He?
Evet, ne diyor, yap.
Neydi adı?
Fatma.
He?
Vallahi görse de söyle o bana.
Evet, akşam izler.
He?
Ana Berat da gelmiş. Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Görünce seni üzülür sen bana.
Çok güzelsin değil mi Berat?
Çok fena.
Üzülürsen.
Ha?
Vallahi on kere dinlendim.
Ha? Çok güzelsin değil mi oğlum?
Üzülür, vallahi.
Tipe bak.
Kaç kere dinlendim.
Çok ki.
Kız ne büyük bu ekmekleriniz.
Dökülemezsin burnunu ne yapayım sen
Hı?
Değil mi? Çok büyük değil mi?
Fatma?
Giderse.
İyi bir dağılmış ya bir de.
Kendine
Ha, o yüzden mi?
Hı.
Bayağı büyük değil mi Fatma abla? Sizin yaptıklarınıza göre mi?
Dağılmış dağılmış ekmek ya ondan.
Ha?
Bayağı büyük bu ekmekler.
Büyük de oluyor zaten.
Büyüttüğü de bir araya gel oldular, onlar da üzdüler bak.
Ha, büyüdü be.
Ufak.
Biraz zorlamış onu.
Ha?
Hı.
Kim bakıyor? Nisa mı?
Yapışmış tahtaya da biraz zorlamış.
Atladım. Nereye götürüyorsun bunu?
Ben götürürüm mü?
Kaça?
Sen nereye götüreceksin acaba? Bu çıraz haline iki kat çıkartacak, ben götüreyim. <laughs>
Gösteri bana götüreceğim yeri de götürürüm ben o.
İki kat çıkacak o. Gözün aydın.
Aa, üst kata mı gidiyor?
Oraya üst kata.
Evine götürecek. Nereye götürecek?
Bir alt kata da götürüyor da. Buna.
He. He.
E o zaman hemen iyi kaldı.
İyi olmuş. Ben onu iyice yapıştırdım.
İyi kaldı.
İsmini de söyle gel. Gel.
Kaçtı, ne kaçtı?
Hayır.
Gelmeyeceğim de.
<laughs>
Nerede gördün yine teyze onu der sana bana.
He.
Ay, pek sevmiş sana.
Tek ters olsun.
<laughs>
Anne.
Tek ters olacak.
Ama kürek gelir.
Gel buraya gel. Gel ben buraya.
Tuturayım ben bu.
Gel oğlum buraya. Gel. Berat.
Böylece devam ediyor efendim. Klasik ekmek yapımı işte. Artık
Berat gel buraya.
çok gördünüz.
Gel.
Bakın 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 nasıl becerikli Nisa'mız bize kahve getirmiş. Nisa, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Ay, eline sağlık bakın.
Bir tanedir kızımız.
Biz de çekirdekleri götürdük o arı <laughs> sen yokken.
Göster bak şu kaçar lira.
Şimdi. <laughs>
Bana verme, ben içmeyeceğim. Al hadi.
Evet, bir yerlere gidiyoruz şu anda. Bu evler boş aslında, bilemiyorum tabii ki. Çok değişik bakın. Bu tarafına hiç gelmedim ben köyün. Şurada ne var?
Taş duvar. Çakıl diyorlar buna. Her yer taş böyle. Hep terk edilmiş. Kapıların üstü bu şekil bakın.
Bizim almışlar. Bir yeri görmüyor bunlardan.
Yabancı. Hı? Yabancı ya. Kimsin sen?
Aşağıda ev almıştım.
Ha. Fatıma gelin mi kız bizim o?
Fat-
Benzettim evvel de ben onu.
Fatma abla.
Gelin aşılan gelini bu.
Hı, benzettim Fatıma gelin mi kız bizim o?
Ne yapayım Ali Baba, ne yapayım?
Vay.
Fadime gelini.
Hiç yüzün görünmüyor kanganalardan beri karşı karşı. Ben de binemeyim hiç.
Ne, nerede görüşeceğiz inmin körlere?
Ya ben bahçeye gidiyordum, gelince bahçede yok bir şey yok.
Ne yapayım, iyi mi? Sen bahçeyi boş ver.
İyinin bacaklarımdan dedim eminim ama gelin beni
Tepinemiyorum diyorlar. Hareket edemiyorum demek burada. Onlar tepinemiyorum diye. İlk geldiğimde bana denildiğinde Allah'ım niye tepineyim diyorum. Mesela şimdi yeni yapmışlar. Aman eskiler ona beş bin basar. Baksanıza şu güzelliğe yanına. Değişik değişik her yerde aynı taş evler. Şöyle bakın yapıların özelliğine. Aa, bir tane ambar. Ambarın üstünde bu çatı olmasına bakmayın. Ambarın üstü yuvarlak.
Babanı biliyorsun.
Bak aşağı değil fırını yapmışlar.
Burası değil.
Şeyin ya sargı alın. Sargı alın ya oğlum.
Onun torununun değil.
Gözümü açamıyorum ki güneşten.
Benim Allah'ım.
Öyle mi şimdi?
Ne ilginç balkon.
Yapanlar boş yapan
Yine aynı kapı üzeri. Yağmurdan korumak için. Benim gibi bir kamuflaj.
Aha. Ambara bakayım. Geldin mi? Şeyde.
Geldim.
Kapılı ambara gel. Bak geldi mi?
Taşa bakar mısınız?
Evde mi ya? Ha, geleyim ben birazdan. Hinci bakayım ha. Köpeği mi? Baban ilgileniyordu onunla, ben koymadım. Bilmiyorum. Vardınız geldiniz mi Ramazan amcak mı gideceksiniz? Ha, sana gelmedi mi?
Ay şu eve bakın.
Ha, tamam. Tamam hadi görüşürüz. Aha, bu bu. Bu değil.
Bu mu?
Acaba bu değil mi? Ambar değil mi?
Tamam bari.
Ambar işte bu.
Aşağıdan gireydik. Buraya kadar çıkartayım.
Yok kapı açılmıyor ki.
Bu nasıl açacak ya? Yıkıldı mı kapıdan?
Anne ben oradan buradan girerim çok kolay.
Sığamıyoruz daha burada.
Sığmaz.
Ben atlarım buradan.
Güzel mi aşağı?
Buradan adım niye mi böyle?
Aha.
Arasından da geçebiliriz. Ben arasından geçerim.
Geçebilecek misin buradan?
Şu şekilde eğilecek. Merhaba canım. Merhaba.
Merhaba.
Şu ambarın güzelliğine bakın. Nasıl güzel bir taşın üstüne oturtmuşlar ya. Koca bir kaya. Şuraya şöyle. Bütün kaya bunlar. Üstüne oturmuş. Hop. Bu da köyün girişi biliyorsunuz. Çok gördük burayı.
Geri dönüyoruz. Şu taşı tekrar göstereyim. Yekpare bir taşın üzerine konmuş. Sağlam gözüküyor ama küçük biraz. Biliyorsunuz bir planım var ya. O küçüklükte zor biraz. Oo. Hanımlar fıldır fıldır gidiyor. Şimdi aynı yolu devam ediyoruz.
Miço serbest.
Mama da yiyormuş Miço mama. Ben bu mamayı verene kadar içeriye girdi, kedilerin mamasını temizliyordu neredeyse. Gel kenarda ye. Gel. Gel. Ya biraz bırakın çocuğu ya. Sizin yemeğiniz var, şeyiniz var. Çekilin. Telaşa giriyor. <laughs> Tipini yerim. Ay yoruldum. Simavlı da öte tarafa gidiyor. Miço terliğimi getir. Çabuk. Çabuk. Püh maşallah. Aldığı gibi getiriyor. Bakayım. Aldığın gibi mi? Yırtık mı? <laughs> Hayır, eve gire, köpekler giremiyor eve. <laughs> Ay. Miço. <laughs> Ablaları. Bu çok yalamaz ama çok seker. Isırma lan. Serseri. De. Hayır. Hayır. Ben kocaman Simavlı'ya laf geçirebiliyorum. Ama sana geçiremiyorum. Ayıp ya. <laughs> Hı. Isırma. Yok artık. Şşt. Dur. O ağız kapansın. Hayır. Topunu verelim. Ay topunu verelim. Ay. Ana top değil lan bu. Sen topu ne yaptın? Hele top nerede? Allah seni ıslah etsin. Kim bilir nerede? Ya bırak bırak. Yırtma. Ay dur ısırma. Aa! İşte sorun bu. Isırıyorsun sürekli. <laughs> Dur. Her yerinde <laughs> pisi pisi var. Yemek yetmedi mi? Simavlu da mı yedi? Topunu nereye koyduk Miço? Ağzı açık şey. <laughs> Gene vereyim yemek sana, tamam. Tamam, yemek vereceğim. Doğa benim sırtıma bir tane çekirge göndermiş. Ben onu yaprak zannettim. Elime bir aldım, bir tuttu beni. <laughs> Nasıl bir şeysin sen? Buradaki nasıl bir şey peki? <laughs> Sen niye geldin? Aşk mısın sen? He? <laughs> Şans, şans sana kızdı mı? Ya dur, dur bir kemirme. Şans sana kızdı mı? Anlat anlat. Simavlı nereye gitti? Çocuğum buradan terk ediyor senin yüzünden. Çocuk terk ediyor senin yüzünden. Senin, senin yüzünden. Bırak. Hmm. Yapıştıralım. Anam bataklığa girdim. <laughs> Herkese iyi geceler de, ben çok mutluyum de. Tamam mı? Çok mutluyum de. Biraz yalamazım çünkü bebeğim de. Daha bebeğim. Bebek olduğum için yalamazım de. <laughs> Doğar. <laughs> Bırak. O benim YouTuber'lık aşkım. <laughs> Allah seni kahretmeye. Kız bırak lan kalabulon. Hoppa. Çıkardık. <laughs> Ay çok terledim. Dur aşağı bahçeyi gezdim. Çok terledim çok. Şöyle dönelim bir daha. Aşağı bahçeyi gezdim. Biberler çıkmış, patlıcanlar çıkmış. Bak, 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 bak. Kız benim, kız benim ayakkabılarıma bayağı kız. Ondan sonra eh, salatalıklar bayağı var. Toplasam toplanacak kadar ama dokunmadım. Azıcık daha dursunlar diye taze taze alırım. Dar! <laughs> Bugün bayağı gezdim biliyorsunuz. Bir ambara baktık görüntü olarak. Biraz küçük geldi gözüme. Sonra işte Fatma abla çağırdı çaya. Oradan önce Melle'ye gittik. Ekmek pişirilen yere. Orada çay içtik. Pırasalı börek yedik. Ondan sonra geldik. Eve geldim. Biraz işte bunları besledim falan. Ivırdı zıvırdı derken. Ay dönmeliyim bakın. Ya süt kuzusu. Süt kuzusu. Kendi cinsinden bir şey arıyor. Simavlı bu muydu yapmak istediğin? Böyle bir şey yapmak zorunda mıydın? Çocuk seninle oynamak istiyor.
Aa, bu bir şey demek herhalde. Bu kadar çiş yapılmaz çünkü. Buralar benim mi demek istiyor çocuğa? Dur bakayım. Yine de çok iyi davranıyor ona. Kesinlikle ben bir şey derim diye iyi davranıyor. Ama bu da çok önemli bir şey biliyorsunuz. Sahibine önemsemesi, sevmesi. Ah, oraya da bir çiş yaptı. Bu üçgen. Bermuda üçgeni yaptı. <laughs> Bu da ekmek atmışlar oraya. Onu yiyor. Buradakini de mi yemiş? Vay anasını. O buy. Şansa bakın. Şans! Keşke duyabilsen. Gözlerin de alev alev olmuş. <laughs> Şurada bir kendimi bir şey çekiyordum ben ya. Şansa bak mesela hiç. Simavlı bir şey demez. Su içiyorlar. Lök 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 lök. Oğlum. Velhasıl. Hadi dedim oraya da gittim. Orada da bir çay içtim. Sohbet falan derken. Ondan sonra Figen'in de karanfilli yazması vardı bende. Onu teslim ettim biraz önce. Geldim bir bahçemi göreyim dedim. Ya buradan sonra ısırıyor da. Güzel, güzeller. <laughs> Ondan sonra. Dün zaten biliyorsunuz mısırların uf diplerine fasulye diktim. Karadeniz usulü. Bizde mısırları çangal yerine kullanırlar. Ay, ay, şu, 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 şu. Ondan sonra çok ilginç şeyler yapıyor bu hayvanlar. Şimdi şans geliyor yavaş yavaş. Bakın böyle diblen mis gibi olmuş. Şimdi onu yiyeceğim. <laughs> Cebime de bir tane dışarı çıkmış soğan buldum. Yazık olmasın diye onu aldım. Kendi soğanlarımdan. Aman! Aman sen ne yapmışsın üstünü? Nereye girdin böyle? Tipe bak. Şuna bak şimdi. Numaraya bak, numaraya. <laughs> Şans gel gel. Git, gitme tamam, alacağım içeri. Ay şu hale bak. Aman simsiyah. Uf, kuru balığı yapmış gelmiş. Onu sirkelemeliyim.
Velhasıl şekerler. Bugün de akşam oldu. Ee, bakalım bugün e, <laughs> yine dediğim gibi bazı telefonda işlerim var yapamadığım. Başvurularımı tamamlayamadım bir türlü. Deli etti beni uygulama. Onu halletmeye çalışırım. Yemeğimi yerim. Diblem güzel oldu. Mis gibi oldu. Ondan sonra soğanla belki bir domates, bir soğan salata ya da yoğurtla yerim. Akşam oldu zaten. Ee, bugün börek yedim sadece öğün olarak. Çok geç kalktım, on iki gibi. On buçukta uyandım. Biraz daha uyu dedim. İyi o güzel uyumuşum. Ondan sonra astral seyahatteydim neredeyse. Bir sürü rüya <laughs> gördüm. Çok seviyorum şu astral seyahat sözünü de. Ondan sonra... Ah! Eşek! Anneye ısırma. Onun içini ballısı. Eşek! Nasıl kütür kütür ısırıyor. Aa! Çüş! Kendinden geçiyor. Miço hakkında konuştuk Ramazan'la. <laughs> İşte böyle idare edeceğiz aramızda. Aşağılara tahta çekeyim. Kendi köpeği olmasını istiyor doğal olarak. Adam kendisi için getirdi, seviyor ama tabii burada bir şenlik olduğu için gelmek istiyor. E tabii Fatma ablanın köpekle ilgisi olmadığı için Sevgi'ye de geliyor gün içerisinde. Ama Ramazan seviyor. Tabii çalışan insan doğal olarak çalışıyor bir erkek. İşe işe her yere. Ondan sonra işte. Şimdi bakın. Tiplere bakın. Ya bu var ya, bu çok oyuncu. <laughs> Şans. Ay Miço, kaçırtıyorsun şeyi. Simavlıyı senden yaka sikti. Ha, oturdu neyse. Bu burada çok güzel uyuyor. Çok güzel uyuyor. Bu kapıda uyuyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün de akşam oldu. Ee, ilginiz için çok teşekkür ederim. Ayrıca e, takipçilerimizden yardım etmek isteyen bir arkadaş olmuştu yorumuna. Minnet, e, yorumuna cevap verdim. Çok teşekkür ederim. Ee, orada teşekkür butonu var. Teşekkürler butonu var. Ee, hani destek için, onun için böyle I B A N vesaire paylaşmak yasal olmayan şeyler. Teşekkürler butonunda o tür destek olunabiliyor. Bir tane fotoğraftaki gibi ise genç bir hanımefendi e, hayvanlara destek olmak istiyorum, bir bana atar mısınız demiş ama bunun I B A N'ın yasa, yasal olmadığını, e, orada teşekkür butonuyla bu işin çözüldüğünü e, belirtiyorum. Bugün de akşam oldu. Biz çok iyiyiz. Ee, yarın sağlıkla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.